Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün bu bölümü, yani park bölümünü bitireceğim. Yani bitirmeyi düşünüyorum. Zorluk normal olsun. Dil tabii ki de Türkçe olsun. Kalite yüksek olsun. Tamam. Arkadaşlar şu park bölümünü bitirmeyi düşünüyorum. Bugün bayağı uğraşmayı düşünüyorum. Akşam çekiyorum galiba. Aynen. Saat 21.37. Şuraya atla diyelim. Zaten biliyoruz bu sinematiği. İnternet bağlantısıymış. Geç. Boş ver. İlk önce ne yapıyorduk? Aynen. Buraya saklanıyorduk. Paylanço geliyordu. Çıkalım, acaba ne olacak? Vay. Vay, tamam arkadaşlar, bak buldum. Yani hata buldum. Obo, şu tipe bakar mısın yalnız? Tipe bak ya. Lan. Açın kapıyı. Haydi. <laughs> Oyunu bug'a soktum yalnız arkadaşlar. Bir daha başlatayım en iyisi. <laughs> Allah'ım. Allah'ım ya, bug yapayım diye. Atla diyelim, hemen şuraya saklanalım. Ya interneti boş ver şimdi ya. Heh. Hadi hadi, hızlı hızlı. Aynen, atla. Tamam. Şimdi ne oluyordu? Çekmecede anahtar oluyordu arkadaşlar. Buraları biliyoruz. Hemen şu anahtarı alalım. Devam et diyelim. Burada para vardı. Evet, hatırladığım kadarıyla doğru bilmişim. Dolaplar açılıyor muydu? Açıyor muydum yani? Şunun sesini birazcık daha kısayım. Aynen. Kapıyı açalım. Aa, anahtarı sürüklüyorduk. Sürükledik. Açtık kapıyı. Tamam. Selam. Odadan kaçmak. Tamam, bu başarılı. Şimdi tren cazibesini başlat diyor. Şurada bir tane bilet vardı. Aynen. Orayı da hatırlıyorum. Tren çekim biletlerini al. O sırada da o lanet paylanço geliyor. Bizim ağzımıza etmeye geliyor. Hemen bize çıkalım. Tren şuradaydı. Tamam, geldik. Çatlama be. Adamın ayağında galiba topuklu ayakkabı var. Yok, normal spor ayakkabısıymış ama bu kadar takır tukur yapacağını düşünmüyordum. Tamam. Hemen başlattık. Tren o sırada aşağı atlıyor. Orada küçük odun parçaları kalıyordu. Evet, onu da hatırlıyorum. Hemen atla diyelim. Onu da alalım. Oradan sonra işte iş değişiyor arkadaşlar. Yani bundan sonra ne yapacağımızı bilemiyoruz. O yüzden hemen aramaya başlayacağız. Yani yapacak bir şey bulacağız. Ne yapmalıyız yani?
Oo, şu tipe bakar mısın Allah aşkına? Yürüyüşe bak ya. Kabadayı gibi yürüyor ya aynı. Altına kaçırmış penguen gibi aynı. Yani altına kaçırmış çocuk gibi. Yapışmasın donuna diye. <laughs> Ha tamam, buraya da hatırlıyorum. Buraya tahtaları koyuyorduk. Evet, burada su şişesini alıyorduk. Bir şişe su alıyorum. Tamam. İşte buradan sonrasını nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. O yüzden artık araya araya bulacağım. Şöyle bir gezelim yani. Sırası... Oy! Allah, bu sefer ödüm gerçekten koptu. <laughs> Görmediydim. Oy! Nasıl geliyor öyle? Kaç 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 kaç. Vallahi kedi köpek gibi oynuyoruz ya. Ya peşimi bırakmıyor ya. Koş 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 koş. Vallahi kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor ya. Allah, bıraksana peşimi lan. Keşke şunda koşma olsaydı ya. Koş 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 koş. Allah'ım yarabbim, vallahi çıldıracağım ya. Cidden çıldıracağım. Koş koş. Ha tamam. Şöyle yapalım bir kerecik. Şöyle şaşırtmaca. Allah Allah. Taktı bana ya. Tabi normal dedik ya. Normal modunu seçtik. Ağzımıza eder artık. Şuna bak ya. Aç köpek gibi geliyor ya. Saklanacak bir şey de yok ki. Saklanacak bir yer yok yani. Biraz daha koşalım. Yo bir git artık ama ya. Abo lan bunda ne göz var ya. Kolayı mı seçseydim ya? Yarım saat uğraşacağız şimdi peşimizi bıraksın diye. Aç köpek gibi geliyor. Vallahi yemin ederim aç köpek gibi geliyor ya. Ha bende ne varsa yani sadece koşuyorum yani, insan gibi koşuyorum. Öyle hayvan gibi de koşmuyorum. Ama bu kurallara aykırı koşuyor ya. <laughs> Yalnız bizim karakter de az değil öyle. O da paytak paytak koşuyor. Hadi artık hadi ya. Bakayım bir saniye. 6 dakikadan beri vallahi <laughs> kovalamacı oynuyoruz ya. Harbi. Sonunda bıraktı peşimi. Tamam, okey. Nereden başlayacağımı da unuttum. Köprüye gidelim ya, oradan baştan başlayalım yani. Neyse. Buradan hemen başlayalım. Ne var ne yok şimdi buraya. Vallahi paylanço gelirse yalnız ağzımıza eder. Bu atlardan birisine binemiyoruz mu bu arada? Buna takıldı kafam. Bunun kafası yok. Okey. Bu ne? Kan altında bir şey gizlenmiş gibi görünüyor. Yani nasıl sileceğiz? Bir saniye. Su şişesi olur mu? Oğlum çok akıllıyım. Bu ne? 3578 yazıyor orada. Ne oluyor lan? Oha. Dönüyor. Tamam dönüyor. Şu anda görüyorum. Dönüyor. Atın şeyi poposu ağzıma. Allah. Palyaço vardı orada. Orada palyaço vardı. Aha yok şimdi. Şimdi kodu biliyorum. Allah geliyor. Geliyor lan. Ananın ananı. Kaç. Kaç. Allah. Allah'ım kaç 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 kaç. Oy. Tüylerim diken diken oldu ya. Kaç. Allah. Yiyecek bizi, kaç. Kaç, ağzımıza edecek, kaç. Böyle bir saat koşacağız yani, o kesin. Allah. Oy ne korktum orada ya. Ya bir git, bir daha ben dönme dolabı falan bilmem ya. Kaç. Ah gitti. Oy gitmedi, kaç. Kaç. Biraz tırstım bu oyundan. Bayağı iyi ama yalnız korkuya benziyor. Bayağı korkunç yani. Ama geldiğini görüyoruz ama bir anda böyle korkuyla. Yani nasıl yakalayacağını unutuyor insan. Da şurada şifre var galiba. Aynen. Gördüm. Galiba kodu oraya yazacağız. Son anda gördüm yalnız arkadaşlar. Gözlerim biraz keskindir. <laughs> Şu benim peşimi bıraksın da. Başka ne yapacaksa yapsın ya. O yalnız o kan izlerini nasıl sildiğimi hatırlamıyorum yani. En son şişeyi aldım, üstüne sürükledim, galiba su döktüm üstüne. 35-78 gibi bir şey yazıyordu orada ama. Hadi bakalım, hayırlısı, bakacağız.
Tamam. Hemen şu kapıya gidelim. Hemen. Hemen yardır. Aç kapıyı. Hemen aç. Aç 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 aç. At üzerinde gördüğün koda girdim. Tamam, ne yapayım şimdi yani? Heh, aç kapıyı. Okey. Park bölümünü bitirdim. Yes be. Oh. Kaç dakika olmuş? 9 dakikada bitirmişiz lan. Vay. Ne oluyor şimdi? Bir tane evin içine girdim. Tamam, onu biliyorum yani. Burada paylanço yok değil mi? Şu paraları alalım. Şöyle devam edelim bir. Ne var ne yok. Burada da kan izi var ama. Ay, cıvık cıvık basıyor ya. Tamam, buraya bir bakalım. Ne oluyor? Aa, para buldum yine. Oo, odaya girdik, süper. Tamam, saklanma yerimizi de bulduk. Ne oluyor lan? Allah, kaç. Şu kapıyı kapat da içim rahat etmiyor ya. Aç bakayım şunu. Bu ne? Ne oluyor ya? Bu ne ya? El işareti çıkıyor ama. Lan ne oluyor ya? Ya lambanın içine ediyorsunuz ama ya. Mevcut ilerlemeyi kaydetmek ister misiniz? He. Game over. Yani kaybettin. Oyunu kaybettin diyor. Oy sikim. Oy. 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 Allah. Sen ne ara geldin ya? Ay. Ne ara geldin ya? Vallahi ne ara geldin ya? O içim bir fena oldu. Baştan başlatıyor bu öldüğünde. Aa, baştan başlatacaksak işimiz var demektir ya. Yok, baştan başlatmıyor. Bilet de yok. Tamam, bir bakayım yine o kapıya. Ama nasıl çıktı o ya? Allah Allah, kalbim yerinden çıktı vallahi. Kalbim yerinden oynadı ya. 2 saniyeliğine kalbim gitti geldi. O derece.
Yoktur değil mi paylançoya? Vallahi yine ödümü hoplatmasın. Ha, gir bakalım. O neydi ama ya? Ay, arkama bakacağım bundan sonra. Hemen hızlı hızlı. Ay! Ya yürü gidin ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Oy. <laughs> Vallahi ağlayacağım ya. Oy. <laughs> İki kez üst üste korkulur mu ya? Şu an var ya manyak gibi terledim ya. Normalde terlemezdim. İçimden geçti ya. Allah Allah, o neydi? Arkadaşlar şu an bunu izlerken bazılarınız izliyordur kesin. Kalbiniz yerinden oynamıştır ya. Yani garanti veriyorum, kalbiniz yerinden oynamıştır. Of. Ya bana ne ya, nasıl olsa 3 canım kaldı ya. Hepsini götürelim, boş ver. Ya da bu son oyun olsun ya. Ama yalnız ödüm ay ay. Bu sefer başka yol deneyelim. Oradan gidersek ağzımıza ediyor. Şuradan devam edelim. Ya da şuraya bakalım bir. Kapat kapıyı. Klasik şekilde. Geliyor. Geliyor, hayvan oğlu hayvan geliyor. Eşek geliyor ya. Allah, ışık kapanıyor. Galiba bu ışık sesi buraya yaklaştığı anlamına geliyor. Galiba öyle. Geliyor galiba. Oyunu tam çözemedim arkadaşlar ama. Aha geliyor. Geliyor. Geliyor, ağzıma edecek çünkü. Allah. Bu ne ha? Bulunan gizli ögeler. O gizli öge bulduk. Okey. Sıkıntı yok. Ya arkadaşlar nasıl olsa biz öleceğiz. Eninde sonunda yakalanacağız yani. Daha alışık değilim. <laughs> Hadi bakalım, hayırlı olsun. Koş. Koş. Allah gördü bizi. Kaç, ağzımıza edecek, kaç. Saklan. Görmedin. Ne bakıyorsun lan? Görmedin bizi. Evet yokuz, hadi bay bay. Allah be. Yürü git.
Yürü git ya. Anahtar mı bu? Oo tamam. Devam. Tamam, o öteki tarafa gitti. Kapalı. Anahtarı kullan hemen. Burada kullanamazsın. Nerede kullanırsın başka? Çık yukarı, çık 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 çık. Allah'ım kullan şu anahtarı ya. Ya sen bu anahtar nerenin ya? Aç burayı. Buraya da mı kapalı? Aç burayı. Kullan lan burada. Hadi kaç. Allah. Vallahi işim dışına çıkacak şimdi ya. Hah. Aç kapıyı, saklan. Anam burası aynı yer değil mi ya? Bakalım şuraya hemen. Oy, maske varmış lan. Geliyor, buraya geliyor. Kaç. Allah, saklan. O ne? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Kaç. Kaç. Bir saniye, pardon arkadaşlar. Heh. Kaç. Oy, tuvalete girdik. Kaç. Kapat kapıyı. Şunu şuraya çekelim. Vallahi şu an var ya, korkudan elim ayağım titriyor. Oy! Ağzına. Ağzınıza var ya şimdi. Oynayacağınız, vereceğiniz efektim ben. Bu ne ya? Slide buldum. Al bakalım. Bul. Tuvalette sıkıştık şimdi. Tuvalette sıkıştıysak o zaman hemen şuraya sallayalım bir tane. Ay var ya. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Aynada bir kendimizi görmemiz lazım ama göremiyoruz da. Burada görebiliyoruz, orada göremiyoruz. Neyse. Çık. Yardır. Çık buradan. Devam et. Kaç. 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 Allah'ım. Kullan. Allah'ım sen nerede kullanıyorsun bunu ya? Arkadaşlar öleceğiz zaten. O kesin bir şey. Oy geliyor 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 geliyor. Kaç kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Allah geliyor. Ağzımıza edecek, ağzımıza ağzımıza. Tamam, ne oluyor? Ne oluyor, hiçbir şey yok. Devam et. Çıkalım. Yalnız karakter şapada şupada koşuyor. Şapada şupada sesler geliyor benden ama.
O yeni yer, tamam. Sıkıntı değil. Labirent galiba. Evet. Oha. Oha. Bir yeri kırdık galiba. Kırdık bir yeri galiba. Kaç. Kaç, bir yer kırıldı galiba. Yanlışlıkla bastık ayağımızla. Ağzına ettik yani. Bu ne? Geliyor. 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 Allah. Aa, bu ne? Sigorta mı bu? Fener. Oo, iyi. Tamam. Allah geliyor. Geliyor. Görme beni. Ben yokum burada. Ben yokum. Selam. Ben yokum burada değil mi? Evet. Vida tarafından tutulur. Anahtar var bizde. Burada kullanamazsın. Slide'ı kullanamazsın. Tamam. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun. Feneri de kullanamazsın. Tabi. O zaman Allah rahmet eylesin diyorum. Burada da videoyu artık sonlandıralım yavaş yavaş. Çünkü öleceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğimiz kesin. Ben direkt palyaçonun yanına gidiyorum. Öleceğim. Ama oy, yeni yerler. Oha. Birileri kırmaya çalıştığı gibi gözüküyor. Çıplak ellerle kilidi açamıyorum. Anahtar var bizde. Bunu açarsın ama. Ama yeter ama nerede kullanıyorsun sen bu anahtarı ya? Cidden nerede kullanıyorsun? Şu el fenerini alalım bari. Alamıyoruz, onu bile alamıyoruz ya. Ne zorun var yani? Bu ne? Hiçbir şey. Süs olsun diye koymuşlar. Bunu da alamıyoruz. Allah. Sadece buraya saklanmak amaçlı. Tamam, gizli ögeyi de bulduk. Tamam, hayırlısı olsun, geçmiş olsun. Burada da bir şey çıkmadı. Artık yavaş yavaş ölmeyi göze alalım. Hadi bakalım, neredesin? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Neredesin lan? Bak buradayım. Alo. Şşt, bak. Hareket çekiyorum sana. Vallahi geliyor ama. Allah Allah. Geliyor geliyor geliyor. Ya öldür beni ya. Gel ya. Aç köpek gel. Gel. Üh, ağzına sıçayım seni. Oy. Ana menü. Çıkmak istediğine emin misin? Son tasarruftaki tüm ilerlemeler kaybedilecek. Ya. Arkadaşlar bu arada biz nasılsa birinci bölümü bitirmeyi biliyoruz. Tamam, anladık. Su şişesini alıyorsunuz. Karıncanın üstüne, o atın üstüne döktüğünüzde 35-68 zaten yani ne olacak ki başka? Direkt o kodu girelim, bitti yani. Neyse. Evet diyelim. Yani bitti.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ama bayağı iyiydi bu video. Bu video bayağı korkulu geçti. Kesin izleyenler kalp krizi geçirmiştir ya da hiçbir şey yokmuş gibi davranmıştır. Ya da korktu da korkmamış gibi davranmıştır. Ama kendi başınıza izlemeyin lütfen. Ya da kısık sesle izleyin. Ben şu an sesi sonuna kadar açtım. Ama yemin ederim canım çıktı ya. Gerçekten canım çıktı. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Belki beğenmişsinizdir zaten. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.